Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bu uzun bir seri olacak. Şimdi arkadaşlar sıra sıra ilk enderleri ve Shelly'yi, sonra süper enderleri, sonra destansıları, sonra gizemlileri, sonra efsaneleri sıra sıra yapacağız. Sıra sıra seri olacak. Birinci serimiz. Hadi bakalım başlayalım. Çift kişilik mi tek kişilik mi yorumlara yazın. Veya knockout ve benzeri şeyler. O herkesin bu, yani herkes aşamalı oynamış. Arkadaşlar Shelly ile yapamayacağız. %100 son sıradayız. <laughs> Ya bana ne? Benden korkanlar var ya. Geliyor, geliyor. Süperi açtı ulti. Öldürdüm. Ya korkuyorum ya. Arkadaşlar bu buffy'ler var ya çok eğlenceli. Ya çok bir işe yaramıyordu. Bak saklanıyorlar. Saklanıyorlar. Ya ulti açtı ya. Hayır. Devam. O nereye gitti? Sıra Nick. Kostümüne bakalım da güzelleştiririz ya. Koşucu en iyisi arkadaşlar. Tabii yani bende olana göre diyorum. Arkadaşlar ileride kostümlerini de sıra sıra yapacağız. O zaman oynuyoruz.
Ya arkadaşı çağıracaktım. Arkadaşı çağırmayı unuttum. Neyse. Rastgele kişilerle oynuyorum. Arkadaşlar, bir dahaki videoda arkadaşımın gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Yorumlarda arkadaşlar her şey diyebiliriz. Bakın, yorum atarsanız like kadar önemli bana. Yorum yani baba piroların atabileceği bir şey. Anca siz atarsınız. Diğerleri atamaz zaten. Edgar'ın hızına benim attığım silah bile yetişemiyor. Hayır hayır. Edgar yok. İşte dediğim. Bu ne ya? Tek attı. Sıkıntı, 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 sıkıntı bu sıkıntı. Arkadaşlar boş ver. İşte adamım. Tabi bunda hangisini seçelim? Melek. Ama yani şeytan mı melek mi belli olmuyor. Bir yer cennet, bir yer cehennem. Arkadaşlar şimdi siz direkt geçeceksiniz. Hiç izlemeyeceksiniz. Bakın sonuna kadar izleyin. İleride bunların efektlerine falan bakacağız. Tüm karakterlerin arkadaşlar tüm karakterlerle oynayacağım aslında. Bazılarını aşamadım ama deneden deneyeceğim. Botlarla yapsam bile. Aha arkadan da önden de sıkıştırdılar ya. Gittim ben. Hele bir efsanelere geçelim. Hepsinde de yenilmek zorunda değiliz ya. Ya bulla belki yaparım ama bak bulurum bir şeyler. Oy no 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 oy no oy no oy ya. Ya ben de kendim sıkıyorum sanıyorum ya. Arkadaşlar önce olay oldu, bir anda bozuldu. Boş verin.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar en iyi şunlara bakın.
Take the L.
Renk olarak demiyorum. Renkleri daha farklı renkleri seçerdim de.
That loot.
Bununla 6 kere yendim arkadaşlar. Yani 7 yapamazsam bozulurum. Arada sırada durdurup yapıyorum. %100 yenmek için biraz oynuyorum. Arkadaşlar biz size şöyle yarım saatlik 10 dakikalık veriyorum ama yani 1 saatimi alıyor. Bir hatta 2 saatimi yüklüyorum falan anca.
Oh, did I smell tuna?
Fare mi ne varsa var yani. Bak şu fare. Çok değişik değil mi? Adını unuttuğum o şey. Adını yorumlara yazın. Öldüğü için de bir şey alalım. Bu kedilere bunlara hiç bulaşmayacağım ya. Kaç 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 kaç. Cyborg. Ya hadi ya şunu da. Şunu da. Abo gördü beni. Ya bana mısınız ya? Arkadaşlar elendik. Sıra El Primo. Başladık. Hadi be hadi. Bunların hepsini sıra sıra söyleyin. Durdurup adlarını. Ama şey iyi ha. Şöyle biliyorsun ya. Niye buradan geçerim? Geçerim. O kit varsa ben yokum. Olayın içinde baba Piro'lar var.
Sonunda kurtuldum ya, bırakmıyor adamı. Tamam geldik kanka. Hadi hadi. Allah Allah. Aa, sıkıntılı bölgeye geldik. Aha ultisini açtı. Ultisi var. Ultisi var. Bak dedik dedik dedik. Ultisi var diye dedik. Ya bu ne biçim? Bu ne ya? Aa, sıra ikiye almışım. Sıra Barley. Piper'ın atışları ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar verir. Attırdım devamını. Barley iyi yani. İyi de diyemiyorum şimdi. Üstten atması iyi. Ciddiyim iyi arkadaşlar. Ya Barley bin basarak hepsini. Bu bir ışık yolunda gelmişti. Alamadım. Search'üm yok. Oo ama güçlendiler. Şunun ultisi var, yaklaşmayın. Abinin ultisi var. Abinizin ultisi var. Abi. Yok yok, ben ne yaptım? Benim de günahım var. Poco. Az önce açtım arkadaşlar bunu. Az önce yenildik ya. Mega kutu, mega kutu geldi be. Arkadaşlar mega kutu açmaya açmaya. Eskiden hep mega kutu vardı. İyi ki geri getirirler.
Oo, Gray için bir sürü şeyler açtık. Oynaya bastık ve Poco'nun yeni kostümüyle aramızda kalsın, yeni mi değil mi bilmiyorum. 12 dakika 43 saniye oldu. 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ben defans olur mu ya? Bu gibi şey. Defans. Defense. Arkadaşlar üzgünüm ama bağlantı kesildiği için tekrar başlıyoruz.
Let's do this.
Oh. Hesaplaşma ne ara oldu? Oğlum. Biliyorum. Aa. Ulti açıldı, ulti açtı, ulti açtı. Ulti açtı. Adam ultiyi atamadı bile ya. Şu an tam olarak 14 dakika oldu bak. Şu an oldu. Tamam, 14 2, 14 3, 14 5, 16 16. Yendik, yendik, yendik. Ender, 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 ender. Sıra Rosa. Ben bundan hiç açmamış mıyım? Yazık ya. Hiç bu kadar açmamışım. Neyse. Bir tane açmışım. Ya. Şu sağ Super. Şunu da alalım. Başka başka. Başka yok. Arkadaşlar Rosa'yla yapmak yerine Rosa'nın bir tanesini deneyelim. Şunu şuradan alıp, hatta arkadaşlar gelin Rosa yerine bunu, ya Rosa nerede ya? Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.